Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte E A Play FIFA yirmi üç açılmıyor, ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Oyunu yönetici olarak çalıştırmak için ilk olarak FIFA yirmi üçün simgesine sağ tıklayın ve açan pencere üzerinden yönetici olarak çalıştır seçeneğini seçin. Bu yöntem problemin çözülmesini sağladıysa FIFA yirmi üçün simgesine sağ tıklayıp özelliklere basın. Bir sonraki adımda uyumluluk sekmesine gidin. Ee, programı yönetici olarak çalıştır seçeneğini etkinleştirip işlemi onaylayın. Bu sayede FIFA yirmi üç her zaman yönetici olarak çalışacaktır. Yani genellikle yönetici olarak çalıştırmak FIFA yirmi üçte bu sorunu çözebilir. Harici programlar vesaire kullanıyorsanız onları devre dışı bırakıyorsunuz. E A Play'i FIFA yirmi üçü güncel halinde tutun. Bilgisayarınızı güncelleyin. E, aboneliklerinizi, ödemelerinizi kontrol edin. Bu şekilde FIFA yirmi üç açılmıyor sorundan rahatlıkla kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.